Arşın kubbelerine Adı nurla yazılan İsmi semada Ahmet Yerde Muhammed olan Yedi katle göklerde Hak cemalini bulan Evvel ahir yolcusu ya Hazreti Muhammed Yedi katlı göklerde Hak cemalini bulan Evvel ahir yolcusu Ya Hazreti Muhammed Sanak nur yağmurları İnerken yedi kattan O gece sendin gelen Ezel kadar uzaktan Melekler her zellaya Müjde verirken haktan O gece sendin gelen Ya Hazreti Muhammed Güneşler o gecenin nuruna secde derken Yıldızlar meşk içinde kainat vecde derken Bütün hamdü senalar yüce Rabbe giderken O gece sendin gelen ya Hazreti Muhammed Bütün hamdü senalar Yüce Rabbe giderken O gece sendin gelen Ya Hazreti Muhammed Kabe'de şirk taşları Potlar yere dönerken Cehalet bayrakları Birer birer inerken Bin yıllık küfr ateşi Ebediyen sönerken O gece sendin gelen Ya Hazreti Muhammed bin yıllık küfr ateşi ebediyen sünerken o gece sendin gelen ya Hazreti Muhammed O gece ve gölü mucizeyle korurken Kisra saraylarında sütunlar savrulurken Arzdan arşa alemler rahmetini bulurken O gece sendin gelen ya Hazreti Muhammed Sen ki doğum kumdağı Ak bulutla örülen Doğar doğmaz Allah'a Secde emri verilen Alnında alemlere Rahmet tacı görülen Kainat efendisi Ya Hazreti Muhammed sen ki güzel huyların ahlakın meşalesi Sabır duruklarında beşerin en yücesi Senin cennet mekanın fakirlerin hanesi Gönüller hazinesi Ya Hazreti Muhammed senin cennet mekanın fakirlerin hanesi Gönüller hazinesi ya Hazreti Muhammed Sana şahit sonsuzlar ezelden beri her an Sana şahit ayetler her zerreye her mekan senden uzak kalmaya nasıl dayanır ki can sen her canda canansın ya Hazreti Muhammed senden uzak kalmaya nasıl dayanır ki can sen her canda canansın, Ya Hazreti Muhammed. Mirac gecesi bir bir, Açılıyorken gökler, Seni selamlıyorken, Her katta peygamberler, Öyle bir an geldi ki, durdu bütün melekler Hakka yalnız yürüdün Ya Hazreti Muhammed Gönül gözü görmeyen Can gözünü neylesin Dünyada dönmeyen dil Mahşerde söylesin Mevla bütün beşeri ümmetinden eylesin. Sancağının altında ya Hazreti Muhammed. Hak ile kul vuslatır o ilahi düğünde. Hiç kimseden kimseye fayda olmayan günde hasatları hasat hasatları hastartan o terazi önünde noksanlarım bağışlat ya Hazreti Muhammed Asatları hastartan o terazi önünde noksanlarım bağışlat ya Hazreti Muhammed Biliriz ki hükmü yok bu dünya nimetinin Gönüldür sermayesi Ahiret servetinin sana salat ve selam gönderen ümmetinin cennetler şahidi ol yaşa ya Hazreti Muhammed sana salat ve selam gönderen ümmetinin جنة لرشاهدي قول يا هازرتي محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم